Bedelini burada ödeyeceksin. Sen burada cezalı olacaksın. Sen burada hapiste kalacaksın, tamam mı? Hiç boşuna uğraşma.
Bırakın beni.
Ay Tuğtekin'i bulamıyorum. Neredesin anneciğim? Tuğtekin. Anneciğim neredesin? Tuğtekin. Ay Tuğtekin'i bulamıyorum. Tuğtekin neredesin anneciğim? Şuralara bakayım ya. Ay çocuğum nerede ya? Ay anneciğim. Tuğtekin neredesin? Anneciğim burada mısın acaba? Anneciğim. Ay burada yok Tuğtekin. Nerede acaba Tuğtekin? Tuğtekin neredesin anneciğim? Ay anneciğim neredesin Tuğtekin? <laughs> Ay çocuğum. Ay Tuğtekin'i bulamıyorum. Nerede acaba? Ay bir de şuraya bakayım ya. Allah'ım yok burada da. Bir de şuralara bakayım ya. Nerede acaba benim oğlum? Anneciğim neredesin çocuğum? Ay Tuğtekin. Anneciğim ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun çocuğumu sen? Ne yapıyorsun çocuğumu? Ver çocuğumu bana. Sen ne işin var çocuğumu getirdin buraya? Ver anneciğim gel. Tuğtekin ver elini bana anneciğim. Tuğtekin gel. Anneciğim gel. Bırak pis cadı. Bana bak. Benim çocuğumu sen niye getirdin buraya? Niye sen benim çocuğumu kaçırdın?
Seni hiç alakadar etmez.
He?
Seni hiç alakadar etmez.
Nasıl beni alakadar etmez? Bu benim çocuğum. Buraya gel. Sana çok büyük bir ceza vereceğim ben, tamam mı? Gel bakayım buraya.
Bana ceza veremezsiniz.
Gel bakayım buraya. Sen benim çocuğumu niye kaçırıyorsun he?
Aa!
Sen benim çocuğumu niye kaçırıyorsun?
Özür dilerim.
Bir daha çocukları sen kaçıracak mısın?
Özür dilerim. Hayır.
He? Yürü çabuk, seni polise teslim edeceğim ben. Yürü bakalım.
Hayır lütfen. Bir daha yapmayacağım.
Yürü, seni polise teslim edeceğim ben.
Bir daha yapmayacağım.
Allah Allah. Bak bakayım bana. Ne kadar çirkin bir şeysin sen böyle. Ay, Mehmet yok suratında. Yürü bakayım. Seni polise teslim edeceğim ben şimdi. Yürü. Seni şurada hapse atsınlar bakayım. Yürü bakalım. Hmm, bakayım sen bir de gel buraya. Gel, nereye kaçıyorsun gel. Sen bakayım bir daha çocukları kaçıracak mısın?
Hayır.
Ha? Yürü. Seni şurada hapse atsınlar, sen gör gününü. Gel bakalım. Gel. Yürü.
Bunun bedelini ödeyeceksiniz.
Kim ödeyecek bedelini? Sen bedelini burada ödeyeceksin. Sen burada cezalı olacaksın. Sen burada hapiste kalacaksın, tamam mı? Hiç boşuna uğraşma.
Bırakın beni. Bırak beni. Bırak.
Sen görürsün bundan sonra. Sen burada kalacaksın, tamam mı?
Hiç bile.
Sana bundan sonra ceza, buradan çıkmayacaksın bundan sonra ömür boyunca.
Buradan kaçabilirim bir kere ben.
Ne?
Kaçabilirim.
Kaçamazsın sen. Sen kaçamazsın, tamam mı?
Kaçabilirim.
Sen burada kalacaksın. Hapissin, burada cezalısın.
Beni çıkar.
Hadi bakalım sen burada kal, ben gidiyorum, tamam mı?